Ulti attım.
Ah.
Normalde team'e oynuyor. Senin onları tilt etmen lazım ya.
Ben mid oynuyorum.
Kayısa da olur. Ha, oynuyorum onu ha.
Bir tur daha mı sivri kanka yoksa?
Lan! Masum düştü. Lan masum düştü. Öldün mü? Lan masum düştü. Abi kablosuz mouse'un şeyi ya. Mikrofonum düştü ilk önce, sonra mikrofonum mouse'a çarptı, mouse'um yere düştü.
Windows D yapınca geçiyor mu? Ananı sikeyim.
<laughs> Bilecek gitti.
Ay şerefsiz ya.
S R S iyi ya. S R S çok iyi player. S R S'le girersek win.
Sor ara tercihim. Ha benim ben her zaman böyle oynayamam ama işte. Yani team fight'larda adamın kime odaklandığı önemli. Ya biz alırız da kendi aramızda. <laughs>
Gitmemiz lazım. Adamların dördüncü Drake'i.
Alıp kaçmamız lazım. Ah ne olur.
Ege. Ama.
Ya İbo. Dur ben geçeyim arkana ya.
Kanka ne?
Beynime R'yi çakarsın şimdi. Ha? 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 Siktir git, nah öldürürsün. Nah öldürür. Öldüremezsin. Kahpe Rengar ne yapıyor? Götünü s**. Ne oldu? Sövmeyeceğim Rengar ya. Rengar'a daha fazla sövmeyeceğim. Yok çık çık.
Götten vermenin hiçbir önemi yok.
Oğlum adamlar
Adamlar vadiyle ayrı yere aldılar ya.
sen ne yapıyorsun moruk? Neyin kafası o?
At kafası.
Bana mı diyor?
Evet.
Bana diyorum. Oyunu mu bitireceğim?
Seni sikerim çocuk.
T P geldi.
Birisi değil ki konu.
Bu adam taptan belli.
Bota bota bende biri gelsin.
oğlum, almış, tarif almış.
Samira da botta. Samira
Herif beni, beni durmak için musibet aldı, beni öldürmemek.
Adam level üçte beni bırakıp gidiyor.
Ya ne alakası var amına koyayım? Minyonlar ittirmiş. Orada ben de gelsen orada kill alacaksın amına koyayım.
şey
Hiç konuşma.
Bana laf atılıyor amına koyayım. Saçmalığa bak.
Fitliyorum. Şey yapıyorum diye fitliyorum. Koşa koşa. Gidip adamların kulesinin orada ölüyorum. Öyle demem lazım. Tuttum.
Çikolata, çikolata, çiko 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 çikolata, çikolata, çikolata.
Oldu vallahi.
M R bot alsa bilemiyorum ki dayı o işleri ya.
Yeni daha yeni oyuncu.
Onları söyleyeceksiniz bana.
Ben Eyvallah dayı.
Hadi iyi oyunlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha tamam görüşürüz dayım.
Dayı sen de sayılır, ona göre oyna. Topu gelebilir.
Tamam.
Sen ona ne aldın?
Hayır ama ama.
Hayır. Hayır. Ver şunu. Ver şunu.
Böyle bir şeyler oldu. Neyse ki her hero'yu bilirim.
Karıştırdım ortalığı. Allah'ım sana geliyorum. Öldüm. Ya Riven kesti. Normalde yaşıyordum. Malmortius'a güvendim. Ha, bu da öldü. <laughs> Oyun kaybettik. <laughs> Çok kötüler.
Oğlum salak mısın? Samir almayacağım için veriyorum. İnşallah.
Al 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 al. İnşallah alırlar bak. Nasıl Allah kitap söyleyip oyunu bozacağım.
Ne yapıyorsun abi bunu?
Siktir git.
Lan salak senle değişecektim aptal.
Aa ölmedim. Ölmedim. Al burayı.
Günlük dozumu almam lazım, bekle.
Oo, Kalista yine geldi.
Günlük dozumu almam lazım, bekle.
<laughs> Amparator.
Amparator.
Oynayacağım. Oynayacağım.
Yo oynama oynama oynama.
Bana bak.
Drake'i aldık, siktir oğlum.
Tamam. Koş. Koş.
Yo. G iki.
Koşsana.
İyisin lan. Oğlum.
Anını sikeyim. Ağlayacağım.
Ne yapayım ona Orianna? Ne yapayım yani? Onu söylesene bana. Hani es satıyor benim kafama ya. Bak aa! Abi
Al ejderi al al.
Aynen ejderi vur.
Aa düştü.
Oğlum adam T P attı. Boku yedik.
Mal heriften yine çaldık.
Kes onu da. Çok iyisiniz.
Bu mal da içeride kaldı. Bunu da yakaladım. Zayah Zaya.
Tamam bu da. Zaya kes. Zaya vurun. <laughs> Canımız çok az Bahadır bizim.
Yürü.
Neyse tamam okey okey.
E Q Bahadır.
Yanıma. Abla direkt D'ye bas. Klip al.
Harbiden bastı bu arada.
Klip al.
Harbiden bastı.
Lan ne oluyor?
Oy çok.
Buyur abi. Şimdi gece gece <laughs> öldüm ben oğlum. Aha öldüm. Of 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 ya bu çocuk. Ben ne yapıyorum? Gördünüz mü? Klip alır mısın Mustafa? O anı bir klip alır mısın?
Berk sen bilirsin Berk.
Mustafa dün aldı. Bir klip lütfen.
Ya ben oraya face check atarım da arabanın altı sürtüyor. Let's go hadi.
Deniz yüzlüm sarı. Şireli'yi raporlayalım çetim.
Alo.
Ananı sikeyim ödüm koptu lan. Hanım ne yapıyorsun? Bir konuşsana Fuko.
Alo.
Gitti mi? Upex. Upex'siz yayın olmaz. Upex yayında değilse o yayın yayın değildir.
Yok. Bir daha olsa da olmasa da yoksun kankamın oğlu. Damla benimle evlenir misin? Damla benimle evlenir misin? Damla benimle evlenir misin? Evlenmezsen Allah yok.
Bilmiyorum Brodo King. Hesap yapmadım.
Hayır.
İzle.
Ha, gelecek o.
Aynen gelecek.
İzle sen.
Ölecek ki.
Hayırdır amına koyayım, bu kimmiş beni kesiyor?
Mesela iki levelin bile ne kadar büyük bir fark olduğunu bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Mesela o el tutsa Ekrem tek yemişti.
Ha, gel ananı sikeceğim seni.
Tamam hadi, hadi Ekrem başar. İzliyoruz. Oyna.
Ya moderatör kim ya? Mesaj yazdım moderatörler de.
Ha!
Orospu çocuğu ölme.
Amına.